İbrahim Allah'ı arıyor. İbrahim daha çocukken babasının, yakınlarının ve milletinin taştan yontulmuş olan putlara taptıklarını görürdü. Fakat bu putların birer tanrı olup olmadıkları hakkında henüz bir fikri yoktu. Biraz daha büyüyüp de delikanlılık çağına gelince kendi kendine düşünmeye başladı. Bu putların asılları taştır. Ben bunların taşlardan yapıldıklarını görüyorum. Nasıl olur da bunlara tanrı diye ibadet edilir? İnsan tanrısını kendisi mi yapar? Yoksa tanrı mı insanları yaratır? Şüphesiz ki biz insanları yaratan tanrı bu putlar olmasa gerek. İşte ben o tanrıyı arayacağım. Beni yaratanı bulup ona şükür ve ibadet edeceğim. Bu putlara tapmak sapıklıktır. Bunlar bir takım cansız ve aciz varlıklardır dedi. Ve böylece İbrahim Allah'ı araştırmaya koyuldu. Gecelerden bir gece İbrahim yapayalnız oturmuş düşünüyordu. Bir ara kendi kendine Allah kimdir? Acaba o nerededir diye sordu. Bu soruyu kendisine sorarken gözlerini gökyüzüne dikmiş, yıldızları seyrediyordu. O anda gözleri önünde parlak bir yıldız belirdi. Hoş bir şeydi bu. Hemen ayağa kalktı. Aradığını bulan bir insan sevinciyle bu yıldızı göstererek, "İşte benim Tanrım budur. Onu buldum. Uzaklarda gökte parlıyor. Ne kadar da güzel. Tanrı diye adlandırdıkları taşlar gibi değil. Kırılıp parçalanmaz. Karanlık gecelerde etrafa ışık saçar" dedi. Bunun üzerine içten gelen bir huzur içinde bu yıldıza ibadet etmeye başladı. Çok şükür ki onu gökyüzünde güzel ve parlak bir halde buldum diyordu. Lakin bu sevinci devam etmedi. O güzel ve parlak yıldız çok geçmeden gözleri önünde battı gitti ve kayıplara karıştı. Bunun üzerine İbrahim, "Allah'ım, Allah'ım, beni burada yalnız bırakıp da nereye gidiyorsun? Ben seni buluncaya kadar hayli aradım. Nice günler ve geceler araştırdım. Kaybolup gitme Allah'ım, feryadımı dinle Allah'ım" diye haykırmaya başladı. Fakat boşuna haykırıyordu. Feryadına kulak veren olmadı. Artık yıldız bir daha geri dönmedi. O zaman İbrahim, Hayır, hayır, bu benim Allah'ım olamaz. Bu kaybolup gidiyor. Kaybolanları ben sevmem dedi ve yeniden Tanrı'yı aramaya başladı. Günler, geceler akıp gidiyordu. İbrahim ise durmadan Allah'ı arıyordu. Onu her yerde arıyor, dağlarda arıyor, ovalarda arıyor, gökte arıyor, yerde arıyordu. Her yere bakıyor, lakin yine de Allah'ı bulamıyordu. Yine gecelerden bir geceydi. İbrahim mahzun mahzun oturmuş düşünüyordu. Gökyüzünde yuvarlak ve etrafa ışıklar saçarak doğan ayı gördü. Sanki daha önce böyle bir mehtap görmemişti. İşte bu benim Allah'ımdır. Ben bunu daha önceden niçin düşünemedim? Ne muazzam bir doğuşu var. Karanlıkları yırtıyor. Yeryüzünü nura boğuyor. Hem o yükseklerde semada ne güzel de görünüyor. Hep etrafı nur saçıyor dedi. Uzun zamandır aradığı Allah'ı bulduğunu zannediyordu. Fakat bu sevinci de uzun sürmedi. Çünkü Tanrı zannettiği ay da yavaş yavaş kaybolmaya başlamıştı. Tam batmak üzere iken İbrahim seslendi: Tanrım, kaybolup gitme. Beni karanlıklarda yalnız bırakma. Babama gidip seni bulduğumu haber vereyim. Ne olursun biraz daha bekle. Gökyüzünde olduğum yerde kal dedi. Fakat sesine ses veren olmadı. Yine de ay kaybolup gitti. İbrahim karanlıklar içinde kaldı. Çok üzüldü. Ağlamaya başladı. Hayır, hayır, o benim Allah'ım olamaz. O söndü gitti. Eğer Allah doğruyu ve hakikati bulmakta bana yardım etmezse ben sapkınlık içinde kalırım ve onu göremem dedi. Mahzun mahzun evlerine döndü. Bir yaz mevsimiydi. İbrahim evlerinin terası üzerinde uyumuş. Sabahın erken saatinde güneş doğmadan önce uyanmıştı. Yine Tanrı'nın nerede olduğunu ve onu nasıl bulacağını düşünüyordu. Doğu tarafından alevli bir küre şeklinde güneş doğuyordu. Ansızın İbrahim yerinden fırladı. İşte benim Tanrım bu olacak. Bu zamana kadar gördüklerimin en büyüğü. Sıcaklık ve ışık saçıyor. İnsanları ısıtıyor, ekinleri büyütüyor, dünyayı aydınlatıyor. Tanrı bu olsa gerek. Sağ sonra onu buldum. Hamdolsun Allah'a diye haykırdı.
Derin bir sevinç içinde ibadet etmeye başladı. Daha sonra da güneşi, hararetini görmek için kırlara, dağlara çıktı. Her yerde yüzünü güneşe doğru çevirdi. Çok şükür Allah'ım, nihayet seni buldum diyor ve dua ediyordu. Ne çare ki bu sevinci de çok sürmedi. Çünkü güneş de batmaya yön tutmuştu. Sararıyor, ışıkları azalıyordu. Güneş kasaba üzerinden ışıklarını çekince İbrahim kırlarda, dağ tepelerinde kalan ışıkların peşine düştü. Dağ arkasında gizlenen güneşi görmek için dağın tepesine koştu. Fakat çok geçmedi, oralarda da ışık kalmadı. Karanlık çöktü. İbrahim yapayalnız kaldı. O esnada son bir haykırışla, "Ben Allah'ı buldum. Ne putlar, ne yıldızlar, ne ay, ne de güneş Allah olamazlar. Şüphesiz beni yaratan bir Allah vardır. Fakat ben onu göremiyorum. Çünkü benim yaratılışım onu görmeye müsait değildir. O her yerde mevcuttur ve her şeye kadirdir. Onu görmek benim kudretim dışındadır. İşte benim bu düşüncem hakikatin ta kendisidir. Bütün bu gördüklerimi yaratan ve hudutsuz bir kudrete sahip olan bir Allah vardır. İşte ben ona ibadet ederim" dedi ve hiçbir korku hissetmeden dağın tepesinden indi. Bu uzun araştırmadan sonra İbrahim huzur içinde babasının evine döndü. Rahat bir uyku uyudu. Sabah olup da babasını putlar önünde durmuş, onlara ibadet eder görünce onu bekledi. Sonra yanına vararak ibadetin bu varlığı yaratan Allah'a yapılması gerektiğini ve putlara ibadet etmenin ve onlara saygı duruşunda bulunmanın çok yanlış bir şey olduğunu anlatmak istedi. Aralarında şu yolda bir münakaşa geçti. Babacığım, işitmeyen, görmeyen ve sana hiçbir faydası dokunmayan bu putlara niçin ibadet edersin? Bunlar benim ve atalarımın tanrılarıdır. Ey babacığım, gel beni dinle. Senin bilmediğin bir hakikat var. Onu ben biliyorum. Sen bana tabi ol ki seni dosdoğru yola götüreyim. Sen mi bana doğru yolu göstereceksin? Sen nihayet bir çocuksun. Sen ne bilirsin? Çekil oradan. Ey babacığım, gel şeytana tapma.
Şu uğursuza uyma. Şeytanın Allah'a isyan ettiğinde şüphen olmasın. Babacığım, bu isyanında devam edersen korkarım ki Rahman olan Allah'ın azabına çarpılırsın. Çarpılırsın da şeytanın akibetine uğrarsın. Onun bir eşi de sen olursun dedi. Görüyorum ki sen Rahman olan bir Allah'tan bahsediyorsun. Senin bu bahsettiğin Rahman kimdir? Sen benim tanrılarımı inkar mı ediyorsun? İbadet yalnız ve yalnız bir olan Allah'a yapılır. O bana doğru yolumu gösterdi. Onu ne zamandır arardım. Hamdolsun ki buldum. Git diyorum sana, uzak ol benden. Sen bu kafadan vazgeçmezsen mutlaka seni gebertirim. Nihayet İbrahim şu temennilerle babasının yanından uzaklaşmak mecburiyetinde kaldı. Sana selam olsun ey babacığım. Rabbimden senin için af dileyeceğim. Benim Rabbim lütuf ve kerem sahibidir. Benden lütfunu esirgememiştir. Umarım ki senden de esirgemez. Yine bir gün İbrahim memleketin hükümdar ve maiyetini mabette putlara taparlarken gördü. Yanlarına sokularak, bu putlar cansız ve aciz varlıklardır. Size bunların ne faydası dokunur ve ne de bir zararı. Hiç şüpheniz olmasın. Gökleri ve yeri ve bütün insanları, her şeyi yaratan bir tek Allah vardır. İbadete layık olan O'dur. Bırakın bu batıl şeyleri de O'na ibadet edin. İbadeti için canı attığınız bu heykellerin mahiyetlerini bir kere düşünün. Ne beyinsiz insanlarmışsınız, o zaman anlarsınız. Düşünecek ne var? Biz atalarımızı bunlara ibadet eder bulduk dediler. İbrahim, muhakkak ki atalarımız da sizler de apaçık bir sapıklığın içine düşmüşsünüz dedi. Muhakkak ki atalarınız da sizler de apaçık bir sapıklığın içine düşmüşsünüz dedi. Sen bunu bir hakikat olarak mı söylüyorsun yoksa şaka mı yapıyorsun? Ey İbrahim dediler. Gökleri ve yeri yaratan Allah sizin de Rabbinizdir. Bunda hiç şüpheniz olmasın. Ben buna bütün varlığı ile şehadet edenlerdenim. Hükümdar Nemrut İbrahim'e sordu. Senin inandığın bu Tanrı dünyada ne iş görür? İbrahim, benim Rabbim hayat verir, can alır dedi. Hükümdar, Bunu ben de yapabilirim. Ben de hayat bahşeder can alırım dedi ve hemen iki fakir kimse getirilmesini emretti. Derhal iki adam tutup getirdiler. Birine ölüm cezası verdi, diğerinin de hayatını bağışladı. Sonra İbrahim'e dönerek, "Gördün mü ya? Birine hayat verdim, birinin de hayatını aldım" dedi. İbrahim ona, "Allah güneşi doğudan getiriyor. Haydi sen onu batıdan getir de görelim" dedi. O zaman hükümdar Nemrut dona kaldı. Hiçbir cevap veremedi. Adamlarına, "Bu adamı buradan defedin" diye bağırdı. Muhafızları İbrahim'i oradan uzaklaştırdılar. İbrahim puta tapanların mabetten uzaklaşıp gitmelerini bekledi. Etrafta kimse kalmayınca eline büyükçe bir balta aldı. Mabede girdi. Ne kadar put varsa hepsini kırdı. Parça parça etti. Yalnız putlardan en büyük bir tanesi vardı ki ona dokunmadı. Elindeki baltayı da getirdi, onun boynuna astı ve sessizce çıktı gitti. O gece rahat rahat uykusunu uyudu. Ertesi sabah hükümdar Nemrut ve diğer puta tapanlar mabede geldikleri zaman bir de ne görsünler? Bütün putlar kırık dökük olmuş. Taş parçaları halinde yerlere de sürünüyor. Hep birden bağırıştılar. Bizim tanrımızı bu hale kim getirdi? Birbirine bakıştılar. Birkaç tanesi, "Dün burada İbrahim adındaki delikanlının ben o putları kırayım da siz bir görün diye söylendiğini işitmiştik" dediler. Hep bir ağızdan, "Bu delikanlıyı hemen bulup getirin. Getirin de şu insanların önünde ona iyi bir ders verelim. Bu ona çok pahalıya mal olacak." Derhal İbrahim'i yakaladılar ve sorguya çektiler. "Bizim tanrılarımıza bu işi sen mi yaptın?" dediler. İbrahim baş parmağı ile işaret etti. Onlar büyük puta işaret ettiğini sandılar. Eğer cevap verebilirse onlara sorun da size söylesinler dedi. Halktan bazıları, belki de doğru söylüyor, olabilir ki bu işte kendisinin bir suçu yoktur dediler. Daha başkaları İbrahim'e dönerek, bu nasıl olur? Bu taş yığını haline gelen putlara ne sorabiliriz? Sonra sen onların daha önceden de konuşmadıklarını bilmiyor musun dediler. İbrahim, eğer bunlar konuşamaz ve parça parça olmaktan kendilerini koruyamazlarsa bunlara ne diye ibadet ediyorsunuz?
Asıl ibadete layık Tanrı varken onu bırakıp da size herhangi bir menfaati veya zararı olmayan bu cansız ve aciz taşlara mı tapıyorsunuz? Size de bu taptıklarınıza da yazıklar olsun. Sizler ne kadar da şaşkın insanlarmışsınız. Be adamlar, hiç düşünmüyor musunuz dedi. Puta tapanlar küplere bindiler. Hep bir ağızdan onu ateşe atınız, onu yakınız, tanrılarınızın haklarını koruyunuz. Eğer bunu yaparsanız tanrılara olan kulluk borcunuzu da ödemiş olursunuz diye bağırıştılar. Hükümdar Nemrut İbrahim'in tevkif edilmesini, ateşte yakılmasını emretti. Odun, kuru ağaç toplaması için etrafa adamlar gönderildi. Bir yere küme küme odunları yığdılar. Sonra da ateşlediler. İbrahim'in ateşe atılıp yakılacağı saat her tarafa yayılmıştı. Bu korkunç manzarayı seyretmek için bir hayli insan orada toplanmıştı. Ateş odun yığınlarını her taraftan iyice sarınca güçlü kuvvetli 4 kişi İbrahim peygamberi yakaladılar. Bir mancınığa koydular. Manzarayı seyreden kafirler kahkahalar atarak gülüyorlar. İbrahim bizim ateşe atılacağımızı söylerken şimdi onun içine kendisi düştü diye alay ediyorlardı. Kafirler böyle bir neşenin içinde konuşurken bir taraftan da ateşler içinde kalan İbrahim'i gözleriyle arıyorlardı. Bir de ne görsünler? İbrahim ateş yığınları ortasında oturuyor. Kendisine en ufak bir zarar bile dokunmamış. İçlerinden bazıları alevler arasında onun ibadet ettiğini de gördüler. Puta tapanlar gözlerine inanamıyorlardı. Gözlerini ovuşturuyorlar, tekrar tekrar ateşe bakıyorlardı. Aralarında şu yolda bir tartışma oldu. Olur şey değil, o ölmemiş hayatta, onu ateş yakmamış. Böyle söylemeyin, bu şiddetli ateş onu nasıl yakmazmış? Tanrılarımıza andolsun ki o ölmemiş. Bakınız hem de nasıl ibadet ediyor. Bu bir şeytandır. Şeytanı da ateş yakmaz. Haydin buradan uzaklaşalım. Çabuk olunuz. Bizi yakmasın, ondan kaçalım. Bunun üzerine hepsi oradan uzaklaştılar. Fakat yine de Allah'ın gazabından kurtulamadılar.
Sonunda onların hepsini Allah helak etti. Onların zulmünden vatanını terk etmek mecburiyetinde kalan İbrahim peygamberden başka kimse kurtulamadı. Günlerden bir gün yine İbrahim düşünüyordu. Kıyamet günü ölüler nasıl dirilecek? Onların tekrar hayata dönüşü acaba nasıl olacak diye merak ediyordu. Allah'tan bunu kendisine göstermesini diliyordu. Ey Rabbim, ölenleri kıyamette nasıl dirilteceksin dedi. Bunun üzerine Allah ona 4 kuş alıp kesmesini ve onları parçalayıp ayrı ayrı parçalar halinde dağların tepesine dağıtmasını emretti. İbrahim Allah'ın emrettiği gibi yaptı. Sonra Cenab-ı Hak ona, bu kuşları çağır, sana gelsinler dedi. İbrahim kuşları çağırdı. Dördü de koşa koşa yanına geldiler. O zaman İbrahim, Allah'ın her şeye kadir olduğuna inandım dedi.